Whatever you have to do. However long it takes.
Saniyede 24 kareden herkese merhabalar. Sinema severlerin, fantastik kurgu severlerin, post apokaliptik evrenleri sevenlerin en gözde evrenlerinden bir tanesi olan Mad Max evreninden Furiosa filminin yeni fragmanı nihayet geldi. Bizler de büyük bir heyecan ve beğeniyle fragmanı izledik. Şimdi sizlerle hem bu fragman hakkında, hem Mad Max evreni hakkında, hem de Mayıs 2024'te sinema salonları geleceği açıklanan Furiosa filmi hakkında konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım.
Furiosa. Give me this promise.
Başlamadan önce hızlı bir hatırlatma. Kanalıma abone olursanız oldukça sevinirim. Beğeni tuşunu basmayı da lütfen ihmal etmeyin. Evet, nihayet sinema severlerin yıllardır beklediği Mad Max evreninin yeni filmi Furiosa ilan edildi. Şahane bir fragmanla beraber. Hemen Furiosa'dan bahsetmeden önce kısaca Mad Max evreninden bahsedelim. Mad Max'in yönetmenlik koltuğunda George Miller vardı. 1979 yılıydı. Max rolünde Mel Gibson vardı ve yıkılan, parçalanan ve bütün düzen bozulan bir dünyada ayakta kalan eski bir polis memuru olan Max rolüne hayat vermişti. Mad Max serisinin ilk filmi olan bu film 1979 yılında yayınlanmıştı ve aslında oldukça beğenilmişti. Ancak özellikle 1981 yılında yayınlanan serinin ikinci filmi Mad Max Yol Savaşçısı'nda gerçekten seri bütün sinema severlerin büyük bir takdirini kazanmıştı. Ortada şahane bir karakter, şahane bir film vardı ve 1981 yılından beridir sinema severlerin beğeni baş köşesinde durmakta. Mad Max serisinin ikinci filmi olan Yol Savaşçısı, yine Max rolünde Mel Gibson vardı. Yönetmenliğinde George Miller yapıyordu. Sonrasında 1985 yılına geldik. Bence ve birçok sinema severe göre de Mad Max serisinin en düşük seviyeli filmi olan Mad Max 3 Gök Kubbenin Altında filmi sinemalara geldi. Dediğimiz gibi Mad Max Yol Savaşçısı, yani serinin ikinci filmde beklenti o kadar yükseğe ulaşmıştı ki, elimizde o kadar iyi bir film vardı ki bu üçüncü film açıkçası bütün serinin en kötü filmi olarak kaldı ve öyle hatırlanmaya devam ediyor. Sonra uzun bir sessizlik dönemine girdik Mad Max evreninde ta ki 2015 yılına kadar. 2015 yılında George Miller yeniden yönetmenlik koltuğuna oturdu. Bu sefer Max rolünde yeni kuşağın en iyi erkek oyuncularından bir tanesi olan Tom Hardy vardı. Heyecanla bekledik filmi ve film geldi. Mad Max evreninde yeni bir aşama başlamıştı ve George Miller Mad Max Yol Savaşçısı'ndan bıraktığı noktadan daha yüksek bir noktaya taşıdı bence.
Mad Max evrenini hem Tom Hardy Max rolüne inanılmaz yakışmıştı, hem de sinemanın getirdiği yenilikler ve sinemanın getirdiği bazı özellikler dolayısıyla Mad Max evrenine biz çok daha iyi hakim olmuştuk ve perdede o Mad Max evrenini çok daha iyi yaşamıştık. Mad Max 1 başladı, Öfkeli Yollar'dı filmin adı. Gerçekten yollarda öfkeli bir takip vardı. Başlar başlamaz büyük bir tempoyla başladı. Bitene kadar bu tempo neredeyse hiç bitmedi. Biz gözlerimizi ekrandan, perdeden alamadık. Müzik bizi coşkuyla sürükledi. Karakterlerle inanılmaz bir bağdaşım kurduk ve burada başka bir Mad Max evreni kahramanı bir karakteriyle tanıştık. İmparator Furiosa. İmparator Furiosa'yı Charlize Theron canlandırmıştı. Güzeller güzeli, şahaneler şahanesi Charlize Theron, güzeller güzeli, şahaneler şahanesi İmparator Furiosa'ya hayat vermişti. İşte 2015 yılından beridir biz Mad Max evreninde yeni bir film bekliyoruz. Çeşitli dedikodular çıkmıştı, çeşitli haberler çıkmıştı. Ancak son yıllarda Furiosa projesine odaklandığı haberlerini almıştık. Sonrasında da Furiosa projesinin başladığını ve bittiği haberlerini aldık. Artık sıra tanıtımlardaydı, fragmandaydı. Nihayet bugünlerde fragman da karşımıza geldi. Artık Furiosa rolünde Charlize Theron yok. Son dönemin en popüler kadın oyuncularından Anya Taylor-Joy var. Biz kendisini Queen's Gambit dizisinden hatırlıyoruz. Yine Thor karakteriyle ölümsüzleşen adeta Chris Hemsworth yine Mad Max evreninde kendine yer buldu. Bakalım Furiosa'yla nasıl bir ilişkisi olacak? Bizler fragmandan anlıyoruz ki bu hikaye Furiosa'nın Max'le tanışmadan önce Furiosa olma hikayesi. Ve biz yine fragmandan anlıyoruz ki aslında Mad Max'in daha önce karşılaştığı, savaştığı bazı kötüler yine Furiosa'nın da karşılaştığı, savaştığı bazı kötüler. Dolayısıyla Max'in hikayesiyle Furiosa'nın hikayesi bir paralellik taşıyor ve anladığımız kadarıyla Öfkeli Yollar filmindeki olayla da kesişecek. Ben fragmanı çok beğendim. Beni çok heyecanlandırdı. Neden böyle oldu? Zaten 2015 yılında neler olabileceğini görmüştük. Yani George Miller bu evrene inanılmaz hakim, inanılmaz iyi hikayeler yaratıyor. Bu iyi hikayeleri sağlam bir altyapıyla, alt metinlerle bize çok güzel bir şekilde sunuyor. Karakter yaratımı muazzam, atmosfer yaratımı fevkalade, sinematografinin bütün unsurlarını büyük bir beceriyle birleştirip harmanlayabiliyor.
Biz bunu zaten 2015 yılındaki Öfkeli Yollar filminin en iyi kurgu ödülünü almasından da gerçekten anlıyoruz. Bütün bu unsurları son derece iyi bir şekilde ortaya çıkartıp son derece mükemmel bir şekilde birleştirip ortaya şahane bir film çıkartmasından anlıyoruz. Üstelik bu filmin üzerinden çok fazla zaman geçti. Yani 2015 yılındaki Mad Max Öfkeli Yollar çok izlendi, çok beğenildi. Hemen peşine bir ikinciyi, hemen peşine bir üçüncüyü yapıştıralım mottosuyla, amacıyla hareket eden bir proje olmadığını da düşünüyorum Furiosa'nın. Şartların iyice olgunlaşması, hikayenin, karakterin iyice olgunlaşması beklendi bence. Bununla ilgili çok yoğun bir prodüksiyon öncesi hazırlık yapıldı ve yine çok yoğun bir prodüksiyon yapıldığını düşünüyorum. Projenin gecikmesinin de bu yönde olduğunu düşünüyorum. Hemen fragmana baktığımızda bir kere müzik tınısı beni yerime çiviledi. Gerçekten özellikle Öfkeli Yollar'da yine karşımıza çıkan o müzik becerisi, atmosferi yine karşımızda olacak gibi, biz müzikle beraber filme gireceğiz gibi gözüküyor. Yine Anya Taylor-Joy Furiosa karakterine yakışmış bence. Elbette Charlize Theron'la biz Furiosa karakteriyle tanıştık ama o role iyi bürünen bir oyuncu gerçekten o rolün hakkını verdiğinde biz bir önceki performansları unutabiliyoruz. Yeni performansa odaklanabiliyoruz. Yine dediğim gibi atmosfer olarak George Miller büyük ihtimal bu atmosferi yaratmakta. Bunu yaratabilecek tek insan belki de. Yine muazzam bir atmosfer, bir Mad Max evreni yaratıyor. Yine tuhaf araçlar, tuhaf makineler, tuhaf insanlar, tuhaf karakterler, yine takip, yine kovalamaca peş peşe fragmanda bizleri adeta yerimize mıhladı. Ben fragmanı izledikten sonra çok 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 heyecanlandım açıkçası. Çok heyecanlandığım için de hemen bu videoyu çekip sizlerle paylaşalım istedim. Evet, sizde de hak veriyorum. Bazen fragmanlar bizi hayal kırıklığına uğratıyor. Fragmanlar bazen bir filmdeki en iyi yerlerin kesilip ortaya çıkartılmasıyla karşımıza çıkıyor. Filme geldiğimizde biz büyük bir hayal kırıklığıyla karşılaşabiliyoruz ama dediğim gibi yeni Mad Max evreni filmi olan Furiosa'nın 2015 yılında çok iyi bir referansı var. Yönetmen George Miller, ekibi ve Mad Max evreni bizi 2024 yılında sinemalarda şahane bir film bekliyor. Buna inanıyorum.
Heyecanlandım açıkçası. Heyecanlandığım için de hemen bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir video çekmek istedim sizlerle. Sizin de Mad Max evreniyle, Furiosa'yla 2024 Mayıs ayında salonlara gelecek olan bu filmle ilgili düşünceleriniz, bilgileriniz, dedikodularınız varsa lütfen bu videonun altına atın, biraz konuşalım. Belki bizim sayemizde de bu bilgiler, bu dedikodular, bu olasılıklar Mad Max sevenlerin dikkatini çeker. Böylelikle filme çok daha iyi hazırlanmış oluruz diye düşünüyorum. Beni şu ana kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha önce söylemiştim, kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Videoyu beğenirseniz daha da çok sevinirim. Hele yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bildirim zili sesini açmanız zaten beni ihya eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.